Mahkeme kararıyla il başkanı görevden alındı, yerine kayyum atandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı binası polis tarafından kuşatıldı. Girişler engellendi. Türkiye'nin gündemine damga vuran gelişmeler uluslararası basında da geniş yankı buldu. Uluslararası Haber Ajansı Reuters, Türkiye'nin ana muhalefet partisi polisin İstanbul ofisine barikat kurmasının ardından miting çağrısı yaptı manşetiyle haberi duyurdu. Ajans, Özel'in Atatürk'ün evini koruyun çağrısına ve yasal baskıların ardındaki siyasi hedeflere dikkat çekti. Partinin yirmi bir Eylül'de liderliği korumak için olağanüstü kongreye gideceği hatırlatıldı. A B D'nin önemli gazetelerinden Washington Post haberi C H P'nin İstanbul binasına kayyum ve polis kuşatması başlığıyla verdi. Mahkemenin Gürsel Tekin'i geçici başkan atadığını yazdı. Valiliğin üç günlük toplantı yasağı getirdiğini, polisin barikatlar kurduğunu vurguladı. Ayrıca C H P'nin çağrısının ardından Türkiye'de X, YouTube ve Instagram gibi platformlara erişimin kısıtlandığını duyurdu.
Baba evimizi polis kuşatması altına alanlara,
Financial Times ise C H P lideri Özgür Özel'in Erdoğan yasal darbe yapıyor, C H P giderse Türkiye'de gider çıkışını manşete taşıdı. Anketlerin C H P'yi iktidar partisinin önünde gösterdiğini hatırlattı. A B D merkezi ekonomi kanalı Bloomberg, Türk polisi muhalefetin İstanbul Genel Merkezi'ni kuşattı başlığıyla haberi verdi. Mahkeme kararının ekonomiye yansımalarına değinen haberde, Borsa İstanbul'daki düşüş, tahvil getirilerindeki artış ve yatırımcı güvensizliği de öne çıkarıldı. Suudi Arabistan merkezli Arab News ise C H P İstanbul'da toplanma çağrısı yaptığı başlığıyla gelişmeleri verdi. Özel'in siyasetin evine sahip çıkın sözlerine ve gençlik kollarının protesto davetine yer verdi.